Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Lila rengi olarak ipimi belirledim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örerken üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Lastik uygulaması istemeyen bir model ve modelimizin ilmek sayısı üç ve üçün katları artı bir artı iki ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve modelimize başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimi öncelikle ilk sıramda örgümün ön yüzünde düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğim olan son ilmeğimi sadece ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümüzün arka yüzündeyiz ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Yan yana iki ilmeğimi örmeden aldım. İpim arkada ve bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Yan yana iki ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. İki ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. İki ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Kenar ilmeğim olan son ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters duran ilmeğimi düz olarak ördüm. Örgümüzün arka yüzünde örmeden atladığımız iki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz.
Ters olan ilmeğimi, yani örgümüzün arka yüzünde örmüş olduğumuz ilmeğimizi örgümüzün ön yüzünde düz olarak örüyoruz. Örmediğimiz iki ilmeği ters olarak örüyoruz. Yani bir düz, iki ters, bir düz, iki ters olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Bir düz ve kenar ilmeğim olan son ilmeğimi ters olarak ördüm, sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu sefer örgümüzün arka yüzünde ters duran ilmeğimizi ipimizi öne aldıktan sonra örmeden alıyoruz. İpimizi ilmeğin üzerinden geçiriyoruz ve arkaya alıyoruz ipimizi. Düz olan ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. İpimi öne aldım. Ters olan tek ilmeğimi örmeden aldım. İpimi tekrar arkaya alıyorum. Aradaki düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Ters olan ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım ve düz olan ilmeklerimi düz olarak ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örüyoruz ve tekrar ters olan ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimizi tamamladık ve tekrar ilk sırada yapmış olduğumuz gibi örgümüzün ön yüzünde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Modelimi kuruyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Yan yana iki ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. İki ilmeğimi örmeden aldım.
Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. İki ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olan ilmeğimi düz, arada örmediğim iki ilmeği yan yana ters olarak ördüm. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters olarak ilmeklerimizi sıra sonuna kadar örüyoruz. Bir düz, iki ters, bir düz ve son ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu sefer ters olan ilmeklerimizi örmüyoruz. Aradaki düz olan ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. İpimi öne aldım. İlmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Düz olan ilmeklerimi düz olarak ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ve son ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Son ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Evet, modelimiz hep bu şekilde ilerleyecek. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Evet, büyük parça üzerinde modelimizin görüntüsü bu şekilde. Modelimiz hem çok güzel hem de örmesi zevkli bir model. Sizler de bu güzel modeli dilediğiniz alanda dilediğiniz renklerle örüp uygulayabilirsiniz. Yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde, hatta battaniye modeli olarak da örüp değerlendirebilirsiniz. Şöyle farklı açılardan da modelimize bakalım. Ve örgümüzün arkadan görüntüsü bu şekilde, hatta çift taraflı olarak da kullanabilirsiniz. Örgümüzün arkadan görüntüsü de çok güzel.
Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.